Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ve ben sizinle birlikte bugün anahtarlık örmeye devam ediyorum. Bu oyuncak da aynı şekilde on dört on beş santim boyutunda kadife ipten örülmüştür. İsterseniz oyuncak şekilde kullanabilirsiniz, isterseniz anahtarlık ve çanta süsü olarak kullanabilirsiniz. Bu oyuncak bir çizgi filmin kahramanıdır. İsmi de Pokemon ve Pikaçu. Çocuklar bunu çok iyi bilir. Bunun için kullanacak renklerimiz sarı, canlı olursa daha iyi olur. Daha sonra kırmızı çok az yanaklar için ve çok az e, siyah. Bunu siyahı kulaklarda ve şu kuyruk uç kısmında kullanacağız. Daha sonra boncuk elyaf ve şu burnu, kolları için akrilik veya koton kahverengi ipi ihtiyacımız var. Daha sonra burada ben vidalı göz kullandım. Yaklaşık on milim. Ama tabii ki boncuk da olur, düğme de olur. Elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Bunu ördüğümüz zaman vücuduyla başını birlikte örüyoruz. Kollar, ayaklar, kulaklar, kuyruk ayrı örülerek dikiliyor. Oyuncağın küçük boyutu olduğu için diktiğimiz zaman çok zorlanmıyoruz. Yani oyuncağım bu şekilde. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu şekilde çevirmek istiyorum. Evet, eğer siz beğendiyseniz o zaman hemen örmeye geçebiliriz. Ve öncelikle vücudunu örmeye başlayacağız. Sarı rengindeki ipimi alıyorum. Sihirli halkamızı yapıyoruz. Çekiyoruz. Daha sonra iki tane zincir ve sihirli halkanın içine altı tane sık iğne öreceğiz. bir, iki, üç, dört, son iki. Birinci sıramızı bitirdik. altı ilmeğimiz var. ikiye geçiyoruz. İkinci sırada altı tane arttırma yapacağız. Her ilmeğe çift batarak. Bu ipi de sıranın içine almaya unutmuyoruz. İpimi alıyorum. Ve bir tane arttırma yapıyorum. Tekrar ipimi aldım. iki arttırma. Sıra sonuna kadar hep çift batmamız gerekiyor. üç, dört ve son iki. beş arttırma ve altıncı arttırma. İkinci sırada altı tane arttırma yaptık. on iki tane ilmeğimiz var. üçe geçiyoruz. Üçüncü sırada tekrar arttırma yapacağız. Bir tane sık iğne, bir tane arttırma. Aynı işlemi sıra sonuna kadar tekrarlayacaksınız. Bir tane tek, bir tane çift. altı kez tekrarlayacağız. Tekrar tek, çift, tek, çift, Bu dört, tek, çift, beş ve son bir sık iğne, bir tane arttırma. Üçüncü sırada altı tane arttırma yaptık ve şu an on sekiz ilmeğimiz var. dörde geçiyoruz. Dördüncü sırada arttırma yaparak devam edeceğiz. Ve dördüncü sırada bir tane sık iğne örüyoruz. Bir tane arttırma. Ve aynı işlemi sıra sonuna kadar tekrarlayacağız. Bir tek, bir çift. dokuz kere tekrarlamamız gerekiyor. Bir tek, bir çift, tek, çift, tek, çift, tek, çift, bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma ve son bir tek ve bir çift. Dördüncü sıramı bitirdim. dokuz tane arttırma yaptım ve şu an bende yirmi yedi tane ilmeğim var. beş sekiz sıralar arasında yirmi yedi tane sık iğne örerek devam edeceksiniz. dört sıra boyunca. dört sıramı ördüm. Şu an biz sekizinci sıradayız ve yirmi yedi tane ilmeğimiz var. dokuza geçiyoruz. Azaltma yaparak devam edeceğiz. dokuzuncu sırada yedi tane sık iğne örüyoruz. iki, dört, altı ve yedi. yedi tane sık iğne ördüm. Bir tane azaltma yapacağız ilmeklerin ön duvarlarından. İlmeğin ön duvarını aldım. Sıradaki ilmeğin ön duvarını alıyorum. İpimi çıkardım ve ördüm. Bir tane azaltmamızı yaptık ve sıra sonuna kadar aynı işlemi devam etmemiz gerekiyor. yedi tane sık iğne, bir tane azaltma, üç kez tekrarlayacağız. iki, dört, altı ve yedi. Bir tane azaltma, tekrar ilmeklerin ön duvarlarından ve son yedi tane sık iğne ve azaltma. iki, dört, altı, yedi ve son üçüncü azaltmamı yaptım. dokuzuncu sırada üç tane azaltma yaptık ve yirmi dört tane ilmeğimiz var. ona geçiyoruz. onuncu sırada yirmi dört tane sık iğne örmemiz gerekiyor. onuncu sıramı bitirdim. yirmi dört tane ilmeğim var. on bire geçiyoruz. Azaltma yaparak devam edeceğiz. on birinci sırada dört tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. Bir tane azaltma aynı şekilde ilmeklerin ön duvarlarından. Ve aynı işlemi sıra sonuna kadar tekrarlayacağız. dört tane sık iğne, bir tane azaltma. Bunu dört kere tekrarlayacağız. iki, dört, azaltma ve son dördüncü kere dört tane sık iğne, Bir tane azaltma. Ve on birinci sıramızı bitirdik. dört tane azaltmamızı yaptık. yirmi tane ilmeğimiz var. on ikiye geçiyoruz. on ikinci sırada yirmi tane sık iğne örüyoruz. on ikinci sıramı bitirdim. yirmi tane ilmeğim var. Daha sonra boncuk elyafı doldurdum ve on üçüncü sıraya geçeceğiz. on üçüncü sırada azaltma yaparak devam ediyoruz. iki tane sık iğne, bir tane azaltma ilmeklerin ön duvarlarından. Aynı işlemi sıra sonuna kadar tekrarlayacaksınız. iki tane sık iğne, bir tane azaltma, iki tane sık iğne, bir azaltma, iki sık iğne, azaltma ve son iki tane sık iğne, bir tane azaltma. Ve bu şekilde on üçüncü sıramızı bitirdik. beş tane azaltma yaptık. on beş tane ilmeğimiz var. Burada artık vücudumuzu bitirmiş olduk. Artık vücuttan sonra başını örmeye geçiyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi eğer gerekiyorsa biraz daha boncuk elyaf doldurabilirsiniz. İstemiyorsanız daha sonra da katabilirsiniz. Ama bu esnada muhakkak sıra belirleyici kullanın. Şimdi biz on dördüncü sıraya geçiyoruz. on dördüncü sırada on beş tane arttırma yapmamız gerekiyor. Yani her ilmeğe çift batmamız gerekiyor. on dördüncü sıramı bitirdim ve on beş tane arttırma yaparak otuz ilmeğimizi çıkartmış olduk. Şimdi on beş on yedi sıralar otuz tane sık iğne örerek devam ediyorsunuz. üç sıra boyunca otuz tane sık iğne öreceksiniz. üç sıramı ördüm, bitirdim. Şu an biz on yedinci sıradayız ve otuz tane ilmeğimiz var. on sekizinci sıraya geçiyoruz. Azaltma yaparak devam edeceğiz. on sekizinci sırada üç tane sık iğne örüyoruz. bir, iki ve üç. Bir tane azaltma ilmeklerin ön duvarlarından. Aynı işlemi sıra sonuna kadar tekrarlayalım. üç tane sık iğne, bir tane azaltma ilmeklerin ön duvarlarından. Tekrar üç sık iğne, azaltma, üç sık iğne, Azaltma. Son iki kaldı. iki, üç sık iğne, bir tane azaltma ve son üç sık iğne ve bir tane azaltma. Ve bu şekilde on sekizinci sıramızı bitirdik. altı tane azaltma yapmış olduk ve şu an bizde yirmi dört tane ilmeğimiz var. on sekize geçiyoruz. yirmi dört tane sık iğne örerek devam ediyorsunuz. on dokuzuncu sıramı bitirdim. yirmi dört tane ilmeğim var. yirmiye geçiyoruz. yirminci sırada azaltma yaparak devam etmemiz gerekiyor. iki tane sık iğne örüyoruz. bir, iki. Bir tane azaltma ilmeklerin ön duvarlarından. Aynı işlemi sıra sonuna kadar tekrarlayalım. iki tane sık iğne. bir, iki. Azaltma. Tekrar iki sık iğne. Azaltma. iki sık iğne. Azaltma. iki sık iğne. Bir tane azaltma ve son iki tane sık iğne ve bir tane azaltma. Ve yirminci sırada altı tane azaltma yaptık. on sekiz tane ilmeğimiz var. Artık bu esnada gözleri takabiliriz biz. Şimdi eğer siz boncuk veya düğme kullanacaksanız daha sonra dikebilirsiniz. Eğer benim gibi vidalı göz kullanacaksınız o zaman şimdi takmamız gerekiyor. Ve ben oyuncağımın gözlerini taktım. Şimdi gözlerimizi taktığımız zaman on sekiz on dokuz sıralar arasında takacağız. Biz yirminci sıramızı bitirdiğimize göre üstten iki sırayı bırakıyorsunuz. Daha sonra gözleri yerleştiriyorsunuz ve aralarında dört ve beş ilmek olması gerekiyor. Ben beş bıraktım. Bu şekilde de yerleştirdim. Vidalı gözleri taktım. Şimdi dediğim gibi siz boncuk ve düğme kullanacaksınız. Daha sonra da dikebilirsiniz. Şimdi biz yirminci sıradayız. altı tane azaltmamızı yapmış olduk. Ve yirmi bire geçiyoruz. yirmi birinci sırada on sekiz tane sık iğne örmemiz gerekiyor. Her ilmeğe tek batarak. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ve son iki. on sekiz tane sık iğnemizi ördük. yirmi birinci sıradayız. yirmi ikiye geçiyoruz. Azaltma yaparak devam edeceğiz. Bu arada boncuk elyaf katmayı unutmayın. Ben e, hatırlatmayı unutuyorum. O yüzden siz unutmayın. Şimdi yirmi ikinci sırada bir tane sık iğne örüyoruz. Bir tane azaltma ilmeklerin ön duvarlarından. Aynı işlemi sıra sonuna kadar tekrarlayacağız. Bir sık iğne, bir tane azaltma, bir sık iğne, azaltma, bir sık iğne, azaltma, sık iğne, azaltma ve son bir sık iğne ve bir tane azaltma. Ve şu an biz yirmi ikinci sıradayız. altı tane azaltma yaptık. on iki tane ilmeğimiz var. Bundan sonra biraz daha boncuk elyaf katıyorsunuz ve yirmi üçüncü sıraya geçiyoruz. yirmi üçüncü sırada altı tane azaltma yapacağız. on iki ilmeğimiz var. altı azaltma yapıyorsunuz. Ve son yirmi üçüncü sıramı bitirdim. altı tane azaltma yaptım ve yeteri kadar boncuk elyafımı doldurdum. Artık şu açık kısmını kapatmamız gerekiyor. İğne yardımıyla iç kısmından ilmek ilmek alarak dikmemiz gerekiyor. Bir tane ilmeğimi aldım, çektim. Ve bu açık kısmı kapanana kadar her ilmekten alarak çekmemiz gerekiyor. Ve benim için bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi uç kısmı kapandı. Artık şu ipimizi sabitleştirerek oyuncağın içine saklayabiliriz. Şuraya batırdım. Herhangi bir yerden çıkartacağım. Tekrar batıracağım. Karşı tarafta çıkartacağım. İp biraz boncuk elyafın içinde kaybolsun ki daha sonra kolay kolay çıkmasın. Ve bu kadar yeterlidir. Makas yardımıyla kesebiliriz. Biraz çektim, kestim. Ve iğne yardımıyla bu şekilde birazcık içinde saklıyorum. Ve vücudumuzu bitirdik. Gördüğünüz gibi gözlerimizi taktık. Örülmesi de çok kolay olduğunu düşünüyorum. Bunun devamını artık bir sonraki videoda yapacağız, öreceğiz. Bu yüzden bugünlük bu kadar. Herkesin ellerine, emeklerine sağlık. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğeni koymayı, yorum yazmayı unutmayın. Sorularınız varsa yazabilirsiniz, cevaplarım. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.